Evet arkadaşlar, son çektiğim bölümden bu yana birkaç problem yaşandığı için oyunu kaydım sıfırlandı ve en baştan başladım oyun oynamaya. En son kaldığımız bölüme gelene kadar en baştan oynadığım için can gibi değerlerimde birazcık farklılıklar olmuş olabilir. Ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Ölüyor lan. Buraya girelim. Sakin olun oğlum. Asansör boş çıktı lan. Haydi gidelim. 3 4 Wait. Tamam. Allah Allah, atlayamadım lan. You have one new message. Ay. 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 Aha. Aç King. Şimdi buraya yol mu? Buraya yol. Şurada ne var? Burada bir bakıyormuş. Tamam hadi gidelim. Oluyor oğlum. Müzik çalıyor. Telefon nerede amınım? Değil mi? Lan. Bak yıktım. O ceset orada mı çıkış lan? Ya burada bir yere gitmiyor. Ha. Yol nerede? Buraya giriyor tamam. Nereden gideceğiz oğlum? Açılmıyor. Şuradan mı? Ya burada bir yere gitmiyor. Allah Allah. Burada bir yer mi var? Yok. Nerede? Ananız. Korktum amına. Oğlum bu asansör hiç sağlama benzemiyor. Aha gitti. Gitti vallahi. Geç. Aa! Oğlum her taraf yıkılıyor amına. Yak lan şu lambayı. Lamba olmayınca rahat hissetmiyorum. Dur şöyle yakayım da gitmesin ben çıkana kadar. Oğlum ürperdim amına. Sana oğlum amına. Wait. Bura bir yere gidiyor mu? Dur bura bir yere gidiyor. Bura nereye gidiyor? Oo güzel güzel item. Ha bura bir yere gitmiyor. Şu müzik bir git. Ha. Arkadaş bu kontrolör de bozuluyor ya. Ben şuraya bakayım da bir şey olmuş. Askerler. Boz bir gitsin hemen ateş edeceğim. Aa, kontrolör takılı kalıyor. Onun arkasındasın biliyorum, çık ya. Mal kendini mi uçurdu?
Neyse gerizekalı ananı sikeyim. Nerede oğlum? Amına koyduğum seni. Yelek melek bir şey koymadı amına koyayım ya. Oo. Oğlum birden üstüme geleceğini düşünmediydim lan. Arkadaşlar şu an biraz heyecan yaptım ya. Bak flash'ı gördü geliyor. Amına koydum seni. Hadi biriniz daha gelin. Bak komutanlar gelmiyor amına koyayım. Oo gördüm. Oğlum birbirimizi arıyoruz ama. Bir saklanmadı çıksana. Nereye gitti ya? Ah ya yapacağım bu yavşak. Adam bitti. Ben nereye gideceğim? Ne yapıyorsun oğlum, öyle birden koşulur mu? Gerizekalı. Kaç king. Ananız. Uf. Korktum amına koyayım senin ya. Woo! Ne yapsak, şundan mı girsek acaba? Oğlum amına koydum. Oo, aç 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 aç. Aha. Vur lan vur lan vur lan, hepsini vur lan. Advancing yok. Ölüm var. Sizlere ölüm var burada sadece. O da öldü. Ölün ulan. Ha aşağıda yaşa. Vur lan. Amına soktum. Lamba patlıyor mu acaba? Hiçbir şey olmuyor. Tamam. Abi şu duvara yapıştırıyor. Hala adam canlı zannediyorum ya. Bura geri geliyor. Yol nereydi? Deminden şimdiye geliyoruz oğlum. Hı, tamam. Çıkalım yukarıya. Ben nereden gideceğim? Oo.
Çal müzik çal. Helal helal. Lan bomba attılar. Ananı sikeyim. Oğlum canım bitti. Dur 25 ol, 25 ol, 25 ol, 25 ol. Bas bas. Ananı. Kaç kişi geliyorsunuz? Orospu çocukları. Var mı başka? Galiba yok. Evet. Ben biraz can toplayayım. Oğlum hep aynı yerde geziyormuş gibi hissediyorum ya. Allah Allah. Oğlum kare çiziyorum sanki ya. Nereden ettik, nereden geldik buraya ya? Abi buranın daha eskisi olması lazım. Tamam haydi gidelim, devam edelim kaldığımız yerden. Tabii şu lanet olası yolu bulabilirsek. Tabii büyük save al ya. Devam. Şunu al. Oh shit. Burada güzel bir çatışma olacak. Neredesin? Aha. Dur lan hemen açmayacaktım onu. Haydi ya. Var mı başka bir dangalak? Yok. Galiba. Ha yok lan, tepedeler. Bir adam vuramadım ya la. Nerede oğlum bunlar ya? Gavatın bir aşağıya atladı sanki. Orospu çocuğunun biri öldü. Ananı. Ya sürekli sağdan soldan dolanıp durmayın ya. Bu işler amma zor ölüyor ya. Ben bok göremiyorum ki. Vay.
Ya sikeyim, ne ara bir elti kaldı. Abi bunlar neyle vuruyor amına koyayım ya. Ananı sikeyim senin amına koyayım. Ver lan pompalama amına koyayım. Sikerim lan. Büyük at. Amına koyayım sizin ya. Amına amına. F5 at. Ne oldu bu, niye döndü amına? Lan sikim bombam yok. Al pompalıyı bas amına. Bas F5. Yardır. Ama bir daha mı ya? Bir daha mı ya? Amına koyayım, buharlaştık amına. Yeter ama bıktım gayrı bu heriften. Ay sikeyim amına. Ya dolu candan gidiyorum amına koyayım ya. Abi bir geliyor bu adam, bir gelmiyor. Ananı sikeyim ya. Timingine sokayım senin ya.
Bas F5. Sikerim ben. Her düşmandan sonra F5 atacağım amına koyayım. Ananı sik. Ya abi geleceksin mi gelmeyeceksin mi? Bir karar ver ya. Yarrama bak, prefire atıyor bir de amına. Amına koyayım böyle. Ben niye bu oyunu oynamaya karar verdim ki amına koyayım ya. Öldürdüm, bas F5. Ananızı sikeyim oğlum ya abi yapma amına kodumuna. O ne oluyor oğlum önüm lan, baga girdim amına. Kes amına koyayım. Tamam bu da öldü, buna da F5. Abi yamuk duruyorum, onu bile vurdu amına kodum. Kim amına koyayım ben böyle şeyleri amına. Neyse şimdi gene can toplayayım. Bombayı da alayım. La oğlum bu ne amına. Tamamdır. Oncan yine doldu. Bu da varmış bir tane. Bas amına koyayım, onu da alacağım. Ya geri dönme şansımız yok. Tamam. Dur la. Aa ben bunu bırakıp gitmişsin lan. İyi geriye dönmüşüz amına koyayım. Bas F5.
You're not one of them.
Oo.
I'd pretty much given up on being rescued.
Bebeğim. Hello baby. Ya sarışın abi ya.
I need to get to my dad.
Sarışın ya.
Of it. There isn't even a street address.
Vallahi billahi. Ah canım benim. Gidelim gel, ben sana eşlik edeceğim.
Hurry! Let's.
Tamam seni babacığına götüreceğim. Gidin gideceğimi de bilmiyorum ya neyse. Aha. Askerler gelmiş. Yarım saat zamanı yavaşlatmayı bulamadım lan. Gel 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 gel. Bakayım geliyor musun? Şuradan gidebilirmişiz. Madem asansördeyiz, bir kayıt atabiliriz.
Why are all the floors lighting up?
Az sıçtık.
Uh-oh. What are you doing? Run!
Abi dur hücumunu. Sen ne anlarsın savaştan? Bak, bombalarımızı da aldık. Güzel bombamız da oldu tekrardan. Ah ya. Geldim.
Here we go again.
Bam. Kafası koptu lan. Ne oluyor lan? Ya burada da adam varmış. Geldim.
This Sucks.
Ya. Ben hepsini öldürürüm bebeğim, korkma. Ölmemiş. Ananı satayım, öldüm lan. Orospu çocuğu öldü sandıydım ben onu. Aa, başa geldik. Ki kaydetmişim burada amına.
Somebody's pressing the call button.
Tamam. Tekrardan buradakileri öldürdüm. Hadi kalk. Aç kapıyı. Zın. Şurada da adam var değil mi? 3 can için ha ha ha. Biraz da ben keyif pezevenkliği yapayım. Le? Sen ayakkabıların nerede? 12.
This sucks.
Oo! Ölüyordum az kalsın gene. Yanlışlıkla bomba tuşuna bastık.
You don't have to kill everybody.
Ben öldürürüm canım benim.
What's going on? What happened to the power?
Aa, müzik gitti.
I'll wait here.
Biraz oyuna göre farklı müzik çaldı. Kız! Aha kız gitti. Kız gitti. Aa, bu açılmıyor. O askerler. B5 bas. Aha biri geliyor. Oy asker. Hala birileri var. Nerede? İçeride mi? Dur bakayım, bu kadar ileriye gitmeden önce bir sağlık paketi. Bura artık bitmiştir. Tamam, çok lazım olursa bir tane daha sağlık paketimiz var. Ben Q atayım ya. Sıkıntı çıkacak.